bin sekiz yüz elli sekizden bin dokuz yüz kırk yediye kadar Pencap bölgesi Britanya Hindistan'ın sınırları içindeydi. bin dokuz yüz kırk yedide İngilizler Hindistan'a bağımsızlığını verip Hindistan'ı din bazlı ülkelere ayırınca Pencap bölgesi de Pakistan ve Hindistan olmak üzere ikiye ayrıldı. Bölünmeden sonra Pakistan tarafında kalan Sihlerin neredeyse tamamı Hindistan tarafına taşındı. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenlere kadar Sihlerin özerklik ve Khalistan olarak ayrı bir bölge olma istekleri olduysa da militarize eylemler bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seksenlerde başladı. bin dokuz yüz seksen dört yılının Haziran ayındaki Blue Star operasyonuna kadar Khalistan ile ilgili istekler dünya gündeminde değildi. Ayrılık hareketleri yanlı olunabilecek ve hangi taraftan bakıldığına göre değişik şekilde anlatılabilecek konular. Khalistan hareketi hakkında haftalarca süren araştırmalar yaptım. Sanskritçe videolar bile izledim ama herhangi bir taraf olmamak adına bu konuyu olabildiğince genel hatlarıyla anlatacağım. bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde Sih hareketi bir Sih vaiz Bhindranwale önderliğinde militarize oldu. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen birde Hintli gazete sahibi Pencabi dili yerine Hindu dilinde gazete yayınlayınca suikastla öldürüldü.
रुक जा।
on beş Eylül bin dokuz yüz seksen birde Bhindranwale suikast ile bağlantısı olduğu gerekçesiyle tutuklandı. Ekim bin dokuz yüz seksen birde yeterli kanıt olmadığı için serbest bırakıldı. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen dört arasında Bhindranwale etkisini giderek arttırdı. Bu dönemde aralarında general düzeyinde olan emekli askerler de Bhindranwale'ye katıldı. Bhindranwale Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide Altın Tapınak Kompleksine taşındı. Aralık bin dokuz yüz seksen üçte Bhindranwale Akal Taht'a taşındı. Binayı karargah haline getirdi ve mühimmat yığınağı yaptı.
Called for him to be expelled from the Golden Temple. "Tell him to come and try," was Bhindranwale's reply.
ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੀ ਹੈ ਸ਼ਸਤਰ ਰੱਖਣ ਦਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਿੱਖ ਸ਼ਸਤਰ ਰੱਖ ਕੇ ਕਦੇ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦਾ। ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਾਰੇ ਜਾਣ ਤੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਲਾਹਿਆ, ਦੁਸ਼ਟ ਦੇ ਝਟਕਾਏ ਜਾਣ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਲਾਹੁੰਦੇ।
It was clear to journalists who visited the Akal Takht that Bhindranwale was getting ready for a fight.
Indira Gandhi ile yapılan uzlaşma çalışmaları sonuç vermeyince operasyon kaçınılmaz oldu.
Sikh officer named Major General Brar arrived in Amritsar to coordinate the army plans to capture Bhindranwale.
üç Haziran bin dokuz yüz seksen dört günü Guru Arjan'ın ölüm yıl dönümü dolayısıyla tapınağa hacılar gelmeye başlıyor. beş Haziran günü çatışma başlıyor. Ordu birlikleri militanların ateş gücünün bu kadar kuvvetli olmasını beklemiyordu. Militanlarda anti-tank silahları, roket atar, makinalı tüfek ve keskin nişancılar var. Eğitimli bir militan grubu gibi çatışıyorlar. altı Haziran'da Akal Taht'a saldırmak üzere tanklar geliyor. Akal Taht'ta ve kütüphanede ağır hasar oluşuyor. altı Haziran günü çatışmalar sonlandığında orduda seksen üç ölü iki yüz yaralı bulunuyor. Militanların kaybı beş yüz civarında olduğu sanılıyor.
Bhindranwale's body was hastily photographed and then cremated with the rest of the dead militants.
Sayıları net olmamakla birlikte kimi kaynaklarda binden fazla hacının çatışmalarda öldüğü belirtiliyor. bin dokuz yüz seksen dört altı Haziran'ına nasıl gelindiğini ve Altın Tapınak'ta neler yaşandığını detaylarına girmeden anlattım. Blue Star operasyonuna kadar Sihlerden ve Hindulardan yüzlerce kişi suikastlerde ve olaylarda birbirini öldürdü. Blue Star operasyonu Bhindranwale dönemini kapatırken gelecekte yaşanacak birçok kanlı olayı başlattı.